Efendim, haberin merkezi olmaya devam ediyoruz. Ekip arkadaşlarımızla beraber, çalıştığımız bütün medya kuruluşlarıyla beraber Türkiye'yi adım adım gezmeye devam ediyoruz. Reel sektörün nabzını tutmaya devam ediyoruz. Yanımızda çok değerli, çok kıymetli girişimci iş insanları var. Girişimci iş insanı e, tabii ki kendisi Tolga Şenerkek ve e, eşi hanımefendi ile beraber e, güzel bir röportaj yapalım istedik. E, onların bu mesajlarını Çubuk ilçesinden başta Ankara olmak üzere bütün Türkiye'ye, hatta hanımefendinin de vatandaşlığı bulunan Almanya'ya kadar duyuralım istedik. Öncelikle misafirperverliğiniz için ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Murat Bey, hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Tolga Bey, biz sizi tanıyoruz ama e, kamuoyunun tanıması için MİSİAD Çubuk İlçe Başkanı Sayın Tolga Şenerkek kimdir diye sorsak bizlere neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet. Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Şimdi MİSİAD ailesi olarak Genel Başkanımız e, Feridun Öncel'e buradan selamlarımızı iletelim. Çünkü genel kurucumuz, genel başkanımız ve gönül dostu olan, gönül bağı olan, e, kendini insanlara adayan bir e, güzel bir kişiliktir.
Aleykümselam efendim.
İsmim Özge Koç. Ee, Darmstadt, Almanya doğumluyum. iki bin on dokuz yılında lisans eğitimimi Münih Üniversitesi'nde tamamladım. Ee, lisans eğitimimden sonra yüksek lisans eğitimimi de tekrar doğduğum şehirde Darmstadt'ta aldıktan sonra, e, iki bin yirmi yirmi bir eğitim yılında Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Alman Dili ve Edebiyatı bölümüne yabancı uyruklu öğretim görevlisi olarak atandım.
Evet.
Ee, şu an hala görevimi...
Ama maşallah yani Türkçeyi de e, hiç sanki hep burada doğmuş büyümüş gibi de öğrenmişsiniz yani
Evet. Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
bence. Yani bu, bu konuda sizi yetiştirenler de
<laughs>
Hocam bu, bu, bu duruma bir de
helal olsun diyorum ben.
Çok teşekkürler.
uluslararası olacağı için kaydoluyor ya şu an, bir de Almanca olarak e, anlatalım.
Evet.
Nasıl olur?
Evet, e, mikrofonu alalım. E, evet, evet tabii ki.
Evet.
Ben sorduğum soruları bir, bir size bir de hem e, arka, çalışma arkadaşımıza ve olur.
Şöyle, evet. Türkçe elimde kalsın mı, yakaya takayım mı?
E, hani bir çıkar bir takmaktan ziyade e, bir, bir ya da öyle konuşursanız da makbule geçer.
Evet, daha iyi.
Bir sorun değil.
Aynen daha iyi. Evet.
Ses geliyor mu böyle Barış Hocam?
Evet.
Tamam misal. Evet, e, misafirlerimizi, konuklarımızı e, tanıdıktan sonra tabii geçiyoruz. E, asıl sorulması gereken sorulardan bir tanesine MİSİAD, Memleketçi Sanayici İş, Adam, İş Adamları Derneği'nin Çubuk İlçe Başkanlığı'nı duyurduğu, e, açılışını yaptınız.
Evet.
Bunu medyada hem yerel hem de ulusal medyada biz gördük.
Evet.
E, tabii ilgiyle izledik. Katılım çok yoğundu. E, buradan e, açılışa katılan e, insanlara da tekrardan bizler selamlarımızı aktarıyoruz. Bizi izlediklerini biliyoruz.
Tabii ki. Evet.
E, bu e, açılışla alakalı, Çubuk İlçe Başkanlığı'ndaki bu önemli derneğin açılışıyla alakalı duygu düşünceleriniz nelerdir efendim? Bir kez daha böyle e, basın mensupları aracılığıyla almak istedik.
Evet. Şimdi evet, teşekkür ederim. Ee, Çubuk İlçe Başkanlığı açılışını yaptığımızda e, buraya çok kıymetli, güzel, değerli insanlar geldi ve genel başkanımız aracılığıyla, Feridun Öncel aracılığıyla ona tekrardan burada şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Allah başımızdan eksik etmesin diyorum. Bizden alsın, ömrümüzü ona versin diyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Buraya çok güzel insanlar geldi. İl başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, tüm MİSİAD'a bağlı çok güzel, değerli isimler geldi. Reklamcılar olsun, gazeteciler olsun, MİSİAD ailesine yeni katılacak bir dünya insan geldi ve onlara buradan şu an sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Gerçekten gönülden, gönül dostlarıyla birlikte her şey yoluna girecek diye umuyorum ve yolumuzdayız. Devam ediyoruz. Hiçbir şekilde de Memleketçi İş Adamları Sanayiciler Derneği'nden MİSİAD ailesi olarak vazgeçmeyeceğiz. Çünkü dünyada ve Türkiye'de böyle bir aileye her zaman ihtiyaç olduğuna inanıyorum. İnşallah daha devamı geleceğini sunuyorum Murat Bey.
Evet, çok teşekkür ederim efendim. Tabii İş Adamları Dernekleri dünyanın her bir yerinde sivil toplum kuruluşları vasıtasıyla bir çatı altında bir araya gelerek çeşitli etkinlikler düzenliyor.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Ama isminden de anlaşıldığı üzere Memleketçi Sanayici İş İnsanları Derneği'nin de kendi düşüncesine, kendi hayata bakış açısına göre bir takım çalışmaları var. Biz bunları biliyoruz. Bunları daha iyi ve yakından öğrenmeniz için biz sizin en azından bulunduğunuz il veya ilçedeki MİSİAD il ve ilçe başkanlığına gitmesi, oradaki başkanlarımız vasıtasıyla bu konuya hakim olması gerekir, öğrenmesi gerekir diyoruz. Sayın değerli başkanım, e, tabi bulunduğumuz yer Çubuk ilçesi, Ankara'nın çok önemli bir ilçesi.
Çubuk ilçesi, evet. Evet.
E, buradan e, sizin de bir esnaf olmanız, bir iş insanı olmanız hesabıyla tabii ki üzerine çalıştığınız işiniz var.
Tabii.
Açılışımızı yaptığımız iş yeriyle alakalı da ben açıkçası düşüncelerinizi e, almak istiyorum. Ne tür ürünlerimiz var? Vatandaşlarımız buraya geldiği zaman bu iş yerinizde nelerle, e, hangi ürünlerle karşılaşacak efendim?
Şimdi buraya gelmeden önce biz e, Türkiye'nin her yerinde ticaret yapıyoruz. Yani e, bahçe mobilyaları üretim ve satış işi yapıyoruz. Ve Çubuk için değerli olacağını düşündük ve burada dünyalarca kadar baktım ki binlerce bahçe mobilyasına ihtiyaç olan bahçeleri gördüm. Dedim ki neden bizim çubuğumuz böyle bir şeye eksik kalsın? Ve Türkiye'nin her yerinde az olan bahçe mobilyaları ve şu an Çubuk'ta her yerde gözükmeye başladı ve bilinmeye başladı.
Evet.
Türkiye'de insanlar şunu merak ediyor aslında. Bizim ürettiğimiz ürünler, kendi üretimlerimiz nelerdir aslında? Yani biz bahçe mobilyası üretirken Rattan bahçe mobilyası diye buraya geldiğimizde çoğu insan dedi ki ya siz e, Çubuk'ta gerçekten güzel faaliyetler yapmışsınız. Biz Çubuk'a böyle bir eksiklik olduğunu düşünüyorduk ve bu eksikliği karşılamanızı istiyorduk dediler. Ve bunları karşılamak için de biz geldik. Çubuk bölgesinde bir ticaret yapmaya başladık. Ve yaptıktan sonra buradaki insanların hepsi bunu gördü ve dediler ki ya siz Çubuk'a katkıda bulundunuz Sayın Başkanım. Ondan sonra biz bu ticareti yaptıktan sonraki zaman içerisinde insanlar Ve vatandaşlarımız, kıymetli gönül dostlarımız geldiklerinde burada güzel şeylerle karşılaştılar. Bizi ziyaret ettiler. Ve biz diyoruz ki amaç nedir? Gönül dostluğu olsun, gönül bağı olsun. Ticaret her zaman yapılır. Bizim MİSİAD ailemizi ziyaret etsinler, ziyarette bulunsunlar, işte konuşsunlar, anlatsınlar, biz dinleyelim, birlikte mücadelemize devam edelim. Aslında dava, davamız bu.
Evet.
Ticaret gelir geçer ama e, önemli olan nedir? Gönül bağıdır. İnşallah burada güzel Çubuk'ta, bu bölgede güzel insanlar var. Çok güzel e, vatandaşlarla tanıştık. Köy insanlarıyla tanıştık, çiftçilerle tanıştık, tarım işi yapanlarla tanıştık. Ve bunun devamını getirmek istiyoruz ve birlikten kuvvet doğacağını inanıyoruz ve MİSİAD olarak Çubuk'ta en iyi şekilde görev yapacağımızı bilgilendirmek istiyoruz burada.
Çok teşekkür ederim. Ee, sizin de bildiğiniz üzere pandemide çok iyi anladık ki insanlar sadece bahçelerinde değil artık balkonlarında dahi bu ürünlere ihtiyaç duyuyor.
Biz teşekkür ederiz. Evet. Evet.
Yani evet biz bahçe diyoruz ama adam balkonuna bile bu ürünleri alıp koyuyor bir bahçe tadında yaşamak için yani.
Evet, öyle oldu şu an. Şu an aslında Murat Bey şöyle oldu aslında. Daha önceden bahçeydi, balkona döndü. Şu an mutfağa da girdi.
Balkona dönük. Mutfağa da giriyor.
Ve şu an salon ve yatak odasına kadar ürün yapmaya başladık.
Evet. Ha, hayırlı olsun inşallah.
Yani evet. Çünkü Rattan bahçe mobilyaları şık, göze hoş gelen, tasarımlı olan, böyle zevke hitap eden ürünler. Kişiye göre de özel ürünler yapıyoruz ve zevkine göre özel ürünler yapıyoruz. Burada amacımız ne? Vatandaşımız mutlu olsun. Onların gönülleriyle birlikte ticaretimizi yapalım, işimizi yapalım. Çubuğa en güzel katkıda değer verelim. Başka bir maksadımız ve başka bir amacımız yoktur. En güzel şekilde ne gerekiyorsa birlikten kuvvet doğacağına inanıyorum ben.
Evet, ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hocamıza da mikrofonu uzatalım.
Tabii ki çok sağ olun.
Ee, bir iki soru soracağım. Kendisinin Almanca cevap vermesini isteyeceğim.
Tabii ki.
Ee, bizim e, ürünlerimizi gördünüz. Bu ürünlerimizin çeşitleri hakkında Almanca bilgi verebilir misiniz? Vatandaşlar veya burada yaşayan, hani Almanya'da yaşamış olan vatandaşlarımız da olabilir. Ee, Çubuk'ta e, bulunduğumuz konuma gelip sizin bu e, iş yerinizi gezen insanlar ne tür ürünleri görebilir? Siz Türkçesini söyleyin, aktarabilirse Almancasını da hocamız aktarsın.
O zaman şöyle yapalım.
Buyurun.
Rattan bahçe mobilyalarını öncelikle tanıtalım.
Evet.
Geldiklerinde görecekleri el yapımı, el örümü Rattan bahçe mobilyaları.
Evet.
Okay, äh, es handelt sich hier um ein Gartenmöbelgeschäft. Äh, unsere Gartenmöbel bestehen aus dem Stoff Rattan und äh, sind handgemacht. Unser Hauptsitz ist in Ankara, in der türkischen Hauptstadt, in ähm, Çubuk, im Stadtbezirk Çubuk.
Geldiklerinde görebilecekleri, gözlerini kamaştırabilecek, En zevkli ürünler ve tasarımlar ve kişiye özel özel üretimlerle bir aradayız. Yani şöyle de bir durum var. Geldikleri zaman, burayı gördükleri zaman, dedikleri zaman şöyle bir ürün istiyorum dedikleri zaman insanların bu şekilde de yardımcı olma gibi bir şansımız var. Ben bu ürünü gördüm, beğendim. Şöyle olsaydı, böyle olsaydı, şurası böyle olsaydı ya da benim hayalim buydu dedikleri zaman hayallerini gerçekleştirebilecek bir burada bahçe mobilyaları var. Daikon Bahçe Mobilyaları. Şu an dünyada ve Türkiye'de her yerde hizmet veriyoruz.
Evet. Ee, bu
Mhm. Äh, auf Wunsch werden natürlich neben den ähm, bestehenden Bestandsprodukten, die hier zu, vorzufinden sind, auch handgemachte, äh, auf Wunsch äh, eigenerstellte, da wir hier eine Eigenproduktion auch sind, äh, Rattan, Gartenmöbel hergestellt. Und ähm, ja, wir sind eine Marke aus der Türkei, eine türkische Marke, Daika Home. Und ähm, sprechen Sie mit den schönsten Naturmöbeln aus Rattan, aus echtem Rattan an.
Evet. Danke schön diyeyim.
Arkadaşlar,
Gern geschehen.
<laughs> Danke schön diyelim.
<laughs>
Evet.
yani
Buradan Almanya'da bizi izleyen kıymetli izleyenlere selam olsun. Ee, ben son soruyu sormadan önce yaklaşan bayramla beraber muhtemelen kampanyalarınız da vardır. Açılışınıza da özel. Varsa onları da sizden dinleyelim. Bir ikincisi de vatandaşlarımız burayı arayıp bulmak isterse, sizin bu iş yerinizi ziyaret etmek isterse hem ürünlerinizi gezmek hem de MİSİAD'ı tanımak, belki de iş insanlar gelip size işte diyelim üye olacaksa nereye gelmeleri lazım? İletişim noktamız neresi? Burayı tarif edebilir misiniz?
tabii ki. Burası Çubuk Ankara Bulvarı olarak geçiyor. Çubuk Devlet Hastanesi'ndeki lambaları geçtikten sonra Ankara Doğu'ya doğru ilerlerken iki yüz metre ileride sağ taraftayız.
Çok güzel. Aynı zamanda daha geniş düşünürsek havalimanından az ileride aslında.
Ha- Havalimanından çok daha yakınız yani. Havalimanı buraya on beş dakika araçla birlikte sürüyor.
Evet.
Yani Cumhuriyet Mahallesi Atatürk Bulvarı doksan altı B diyoruz.
Evet.
Daikon Bahçe Mobilyaları her zaman gelip burada ziyaret edebilirler. Ve geldikleri zaman da sadece biz diyoruz ki ürün amaçlı gelmeyin, gönül bağı olarak MİSİAD ailemizi de ziyaret etmelerini istiyoruz.
Evet, ben teş- teş- maşallah teşekkür ediyorum.
Amacımız, biz teşekkür ederiz.
Buradan tekrar Feridun Öncel Başkanımıza da, değerli ekip arkadaşlarına da, e, belki kendileriyle en çok görüştüğüm için isimlerini de zikretmek isterim.
Evet. Hepsi.
Özellikle Diyarbakır İl Başkanımız Sayın Fırat Özmen'e, Mersin İl Başkanımız yine e, Zeki Üren'e buradan selamlarımı aktarıyorum efendim.
Evet.
E, nasip olursa inşallah bayramdan sonra kendilerini de ziyaret edeceğiz.
Evet.
E, Tolga Bey, e, bayram yaklaşıyor. E, bizi izleyen kıymetli izleyenlere de ailecek işte, e, bir mesaj vermek istersiniz. Bu arada da e, hanımefendi ile Tolga kardeşimizin de yakın zamanda inşallah gönül birlikteliği resmiyete kazanacak.
Allah razı olsun tabii ki.
Ona da şimdi davet etmiş olalım.
Teşekkür ederiz. Hepsini bekleriz.
Bayramla ilgili de mesajlarınızı almak istiyorum açıkçası.
Şimdi öncelikle Kurban Bayramı yaklaşıyor her yıl olduğu gibi. Yine heyecanlıyız.
Evet.
Rabbim bu senede herkese, kesen ve kesemeyen herkese, yani gönül dostu olan herkese bayramını mübarek etmesini ve gönül dostu olarak yani herkesin Kurban Bayramı'nı buradan gönül dileklerimle kutlamak isterim.
Eyvallah.
Tüm Türkiye ve tüm dünyanın önemli olan e, şudur. Bayramda küslükler varsa, birlik ve beraberlik e, yoksa ve sadece aile arasındaki insanların problemleri varsa burada dinliyoruz çünkü görüyoruz. Ve diyorum ki herkese yani e, sadece hayat şundan ibarettir. Barış, birliklik, beraberlik ve gerçekten aile. Bunların hiçbiri olmadığı sürece bir insan hiçbir şekilde bir insan olamıyor. Malum ki şu zamanki dönemde e, vatandaşlarımız, e, kader dostlarımız, güzel insanlarımız, e, vatandaşlarımız ya kim olursa olsun ne olursa olsun herkesten tek dileğim şu. Lütfen kırmadan yaşayalım, severek yaşayalım, birlikte yaşayalım ve Türkiye'miz için ne gerekiyorsa hep beraber yapalım.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Bu duyguları Almanca alabilecek miyiz acaba?
Tabii ki.
Äh, wir wünschen Ihnen für das Jahr zweitausendfünfundzwanzig, äh, für das Kurbanfest vor allem Gesundheit, Frieden, Glück und vor, vor allem auch Familienzusammenhalt äh, und versenden Ihnen liebe Grüße aus Ankara.
Tekrar Dankeschön.
Danke auch.
Dankeschön. Efendim.
Das war kurz gefasst.
<laughs> Çok
<laughs> Kısa ve özet, çok kısa özetledim şu an.
Evet, başka güzel oluyor.
çok teşekkür ederim bu samimi ve sıcak e, karşılamalar için, misafirperverlikleri için.
Biz teşekkür ederiz. Evet.
Ben başta Tolga kardeşim olmak üzere bütün ekip arkadaşlarına, çalışma arkadaşlarına da buradan teşekkür ediyorum. Özel konu ve konuklarla reel sektörün nabzını tutmaya devam edeceğiz. Bugünlük Çubuk'tan size aktaracaklarımız bu kadar. Esen kalın. Şimdiden hayırlı bayramlar.